Dolunay'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz dostlar. Yine bomba gibi bölümle sizlerleyiz ama bölüme geçmeden önce Kadir kardeşimin kanalından size bahsetmek istiyorum. P U B G Mobile videoları çekiyor. Bana da çok soruyordunuz Ali P U B G Mobile çek falan diye. Kadir kardeşim bu işi gayet güzel yapıyor. Bol bol killi güzel güzel oyunları var P U B G Mobile'de. Siz de takibe, aboneliği alırsanız Kadir kardeşimin Regor kanalını çok çok sevinirim dostlarım. Bizden de böyle küçük bir jest olsun Kadir kardeşime. Şuraya bir yere koyarım. Kanalı takip edelim. Bu bölümde çok önemli işleri halledeceğiz. En büyük karın ağrımızı da çözeceğiz diyeyim. Biraz spoiler olacak ama kızmazsınız umarım. Hadi bakalım.
Bölüme geçelim.
Kıymetli dostlarım, şu an saat üç yirmi ve bu ekiple sağ olsun ee, Burak kardeşim, Halit kardeşime buradan selam olsun. Yakut'u yapacağız edeceğiz dediler. Onur kardeşime bugün Yakut almıştık. Hazır almıştık ona. kırk sekiz ona. altıda altı, on ikide parlaktı. Ali'cim sana da bir parlak yapalım dediler. Ve sonunda getirdik arkadaşlar. Kayıt alamadık çünkü bayağı bir uzun bir süreç oldu. Bugün beş altı tane efso yaktık. En son Missi'ye geçti. Missi'nin de emin olun son kurşundu. Yani oluyor ya da olmuyordu. Son kurşunumuzu attık. Ve çok şükür Yakut'umuzu hallettik. Şu an tabi bizden mutlusu yok. Saat üç olduğundan çok da ses çıkaramadım ama gerçekten çok sevindim. Çarımızın en büyük eksiği de tamamlandı. Bundan sonra akıyoruz lan, akıyoruz. Yakut'umuzu yaptık. Ben bir gündür Yakut'u arkadaşlar bir kendini bir tanısın, nerede olduğunu bir anlasın, ne kadar uğraştığımızı bilsin diye bir gün beklettim. Hemen takmadım. Yakut'u burada bir biraz beklettik yani, bir nadasa bıraktık. Şimdi Missi Set'le birlikte çarımız bomba güçlenecek inşallah. Tabi öncelikli olarak şu kerpetenle efendim şu Yakut'umuzu inşallah çıkaracağız. İnşallah bir Efso beşte beşimiz olacak. Şöyle evet diyelim efendim. Çıktı. O çıktı. Onu bir şimdilik bakmayalım. Ve Yakut'umuzu, güzelliğimizi, artı dört Yakut'umuzu arkadaşlar takalım. Şöyle taktık ve şu güzel görüntüyle set bonusunu da selamlayalım. Aman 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 oy. Güzel. Sonunda arkadaşlar çarımızın rengi emin olun çok değişti. Solo Jotun bile, yani Jotun'u bile keseceğimi şu an düşünüyorum. Hemen deneyeceğim. Yakut'u göstermeyi unuttum. Şuraya mı basalım, şuraya mı basalım? Kalbinizden bence bura geçti. Sağlık olsun. Dün gece bu arada bir tane daha Jotun yapmıştım beyler. Bunu da sizi bekledim. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir şey. Kanapı olmaz. Ametist bilmem bıçağı olmaz. Tecrübe olmaz. Pelerin olmaz. Havalı çelik olmaz. Altın kanca. Altın kenet. Tecrübe. Mavi inci. Geçen tur iyi çıktıydı ya. Hmm. Geçen tur iyi çıktıydı. O bir kere olur dedi galiba. Artı basmaya hazırlanıyoruz. Bayağıdır artı basmıyoruz. Özledik dostlarım. Burada kapşonlularımı aldım. Bir de küpemi aldım. Ama bize gereken bir ürün de parşo. Bir iki yüz taneden bakalım kaç parça çıkacak. Dostlarım biraz kapşonlulara sizle birlikte girelim. Birisi ateşli, birisi rüzgarlı. İkisi de bizim için önemli. Çünkü ben yüz olunca şamanımla birlikte razo yapmayı da düşünüyorum. Şöyle beraber başlayalım. Şu artı üçmüş. Bir götürelim.
Artı yediye kadar kutsama ürününü deneyeceğim. Artı sekize parşo deneyeceğim arkadaşlar. Eğer bizi çok yormadığı durumlarda, yani bizi çok üzmezlerse o zaman da şey deneyeceğim. Demirci. Yani baktık hızlı bir şekilde sekize çıktık. O zaman birazcık demirci vurasım var. Yani sonuçta biz bu itemi çünkü artı dokuz kullanırız derken beş basamayışımız biraz tabi tadımızı kaçıran olaylardan oldu. beş oldu sonunda. Şunu altı vuralım. altıya düştü. Bu altı oluyor mu? Bu da altı oldu. Bunu şimdi altı yapalım hızlıca oluyorsa. Savaş kağıdı bitince bırakacağım arkadaşlar. Artı altı katmanında bir gelirim. Artı yedi katmanında bir gelirim. Ya da gitmeden hadi şunu son bir yedisini vuralım. Hop. Aha sekizini vuralım. Birinin işi bitsin. Diğerini de yavaş yavaş halledelim arkadaşlar. Hadi bakalım güzelim. Üzme bizi. Vallahi üzmedi lan. Demirci vuracağız galiba. Üzmedi. Yani üzdü desek şimdi yalan olur. Diğerini hemen halledelim. Beyler gaza geldim. Hızlıca attım dörttü. beş, altı, yedi, sekiz oldu. Çok arsız bir şekilde hızlı sekiz bastık. sekizimiz çok arsız bir şekilde hızlı sekiz oldu. Hiç yormadı. Yormazsa dokuz deneyeceğim bir tık dedim. İnşallah bunu dediğime pişman olmam. Dostlarım geldik. Efendim çok yormazlarsa dokuz deneyeceğiz diye laf ağzımızdan çıktı. İki tane parşömenimiz gitti genel toplamda. E, üzmediler. İkisine de birer dokuz deneyeceğiz. Birinden biri olsa bile kârdır. Demirci ile deneyeceğim dokuzunu. Hani artı dokuz önemli bir artı ve hani bu artık şahane bizim için güzel bir ürün olur. İlkini şöyle inşallah deneyelim, artı dokuzumuz. Bir de bir diyelim de kafamız rahatlasın. Tık. Allah, bu beyler morali biraz bozdu. Morali biraz bozdu bak. İki de bire razıyım Allah. Rüzgarlı daha önemli. Bunda da ateş var. Bu dokuz olsun, şunu direkt satarız. Deniyoruz ikincisini de artı dokuza. İki de bire kafiyiz. Okeyiz. Bir tane bile olur. Güzel olur. Tık. İki de bir arkadaşlar, gayet iyi, yemin ederim gayet iyi. Hiç üzmeden bizi dokuz oldu. Hatta şu an şunu bile düşünüyorum. on beş rüzgar on ateş bana yeter mi? on ateş büyüsü de olduğu için biliyorsunuz asıl meleğde o yüksek vuran şey büyüden şey alıyor, etkileniyor. Hiç bozmasak mı ya acaba? Hiç uğraşmasak mı ki? Biraz bir uğraşalım efendim. Dostlar ina, ister ister inanmayın. Bizim chatte veterinerim var. Dedim ki veterinerler için, veteriner hekimler için lan dedim. Attım item sekiz oldu. Şimdi de dokuza deneyeceğiz inşallah. Bu da dokuz ya. Bu da bizi üzmedi. İki güzel kaskımız da dokuz oldu inşallah. Tık. Olsun. Canım sağ olsun ya. Zaten birini hallettik yani. Bu da iyi. Yoğun uğraşlar ya da orta yoğun. Çok da yoğun değil ama biraz uğraşlar sonunda tekrardan bu kaskımızı da sekize getirdik arkadaşlar. Tekrardan dokuzunu deniyoruz inşallah. Bu son deneyişimiz olabilir. Bir kendimize bir bakarız yine etimize budumuza. Ama artık dokuz olursa tatlı olur. Güzelimiz ikisi bu kankisinin yanına arkadaş olur. İkisi de artı sıfırdı. İkisi de inşallah artı dokuz olurlar. Vurduk efendim.
Tuk da geçmedi ya. Özlenen yerlerden birine geldik. Şalala'ya geldik arkadaşlar. Burada az item artı basmadık. İnşallah bu da onlardan biri olacak. Yine sekiz yaptık. Bu sefer birazcık daha yordu herhalde. Hadi bakalım. Artı dokuza deneyelim kapşonumuzu. Yakışacak. Bu da ateşlisi, öbürü de rüzgarlısı. Hadi oğlum kapşonlu, yeter, çok yordun. Tık. Ya bu, bu yıprattı beyler ya. Bu niye böyle yaptı? Parşo mu istiyor acaba dokuza? Kudubetin, Melu'nun artık yıldırdığı yerlerdeyiz. Yine sekizini yaptık. Allah'tan sekizi çok yormadı bu sefer. Hatta hiç yormadı. Direkt sekiz oldu. dokuz. Artık geldin oğlum. Bak yüz otuz beşe on tane beyler. Bol bol aldım ki oyunun bir kuralı vardır. Boşa gideceği zaman item her zaman geçer arkadaşlar. Çünkü niye? Boşa gidecek. Heh? Bu yöntemi de öğretmeyeyim diyordum. Bunu da öğrettim. Arkadaşlar toplu alın ki oyun şöyle yapıyor. Lan boşa gidecek diyor. Hemen kilitliyor. Bu şekilde <laughs> vallahi iyi oldu arkadaşlar. İki tane dokuz kask bir günde güzel oldu. Toplamda giden kutsama sayımız iki yüz falandı sanırım. yüz kırk kutsama gitti. E, giden M iki'de elli altmış M iki gitti. altmış M'den falan bir şey olmaz. Gayet güzel bir gün oldu. Demirci'de, Demirci'de genel toplamda sekiz tane gitti. Güzel. Merak ettiğimiz Misli setin hasar testini de yapalım dostlar. Şöyle vuruyoruz. Hasarımız bu seviyede. Simyayı açıyorum arkadaşlar. Hasarımız, oy, hasarımız gerçekten tabi Misli setin çok hatırı sayılır bir hasar etkisi oldu. Şu an hiçbir şey basılı değil. Yani şöyle biraz takviyelediğimde çarımı şöyle yedi K'lara güzel hasarlara çıkıyoruz arkadaşlar. Seride vurduğu için hani bu yedi K bayağı yüksek aslında. Mesela binekte vursak şöyle göstereyim. Hani binekte daha da yüksek hasarlar görüyoruz ama bu slot hem kesilmiyor arkasında duran slot, hem de yerde daha seri dostlarım. İnşallah Ninja'da hedefimiz Hançer'le on K görmek. Onu da görürüz yakın zamanda. Hani item var item var ya beyler. İki tane kaskı dokuz yaptık. Şu şerefsizi affedersiniz yani yedi yapmakla hemen hemen aynı. Bu neymiş ya bu köpek? Bu iflahımızı çürüttü ya. Bunu sekize atmak bile mesele beyler. sekiz olursa kalacağız. bin E P çeviklik, direniş direniş bayağı iyi. Allah'ım nasip et. sekiz. sekiz bunun bomba beyler. Hadi bismillah. Zor. Bunun şansı düşük. Ama severiz. Hadi oğlum oyunum. Tık. Çok güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten tertemiz bir geçim oldu. sekizini de hallettik. Gayet iyi. Elimize kolumuza sağlık. Hasarımızın testi için geldim arkadaşlar. Efendim şöyle ürünlerimizi bir basalım. Hani şöyle birazcık daha çitlenbik bir hasar girişi olsun. Şöyle vuralım efendim. altı, yedi, yedi yüz. Hani yedi bin yüz civarlarını görüyoruz. yedi K'ları görüyoruz. Grena'mızı taktık. yedi K civarıydı hasarımız. Bakalım bir etki hissedebilecek miyiz? Bir yedi dört bak bir iki yüz üç yüz yani sanki bir çıtır bir çıtır hasar arttı. Tabi bunun H P'si de var arkadaşlar. Direniş de var. Yani güzel arttı bence ya.
Tabi tabi yetti. Güzel güzel yeterli. Dedemize uğrayalım. yüzde yetmiş ile emanet etmiştik. İnşallah emanetimize ihanet etmez. yüzde yetmiş ile bizi üzmez. Başarıyla eklendi demiş. Kapşonumuzu arkadaşlar tabi elit kapşon seviyesine getireceğiz. Artı dokuzda oldu. Şöyle bir eklerken elli S T R hiç yaşamadım. Bir ilk olsun. altmış S P. <laughs> Ya ben bu oyunu seviyorum ya. altmış S P de güzel arkadaşlar. Bize yakışan bir efsun oldu. Teşekkür ederiz. Bunu hemen bir daha koyalım. Sürgünden kurtuluyoruz arkadaşlar. Ya Rabbi şükür sürgün. Bıktık be senden sürgün be. Arkadaşlar sürgüne girdiğimizde dolar üç liraydı. Yani sürgüne gireli bir ay oluyor ya. Server'ın başından beri Ninja çıktı, savaşçı girdi. Savaşçı çıktı, şaman girdi derken en son şamanımız da çıktı. Güzelim artık doksan beş oldu. Güzelimi rüzgar dizeceğiz. Çünkü bunu da çar olsun istiyorum. Yani güçlü bir çar olsun istiyorum. Bunu da o yüzden rüzgarını dizelim efendim. Dostlarım indirimden çektiğimiz kırk adet Efsun'un vakti geldi. Şu an ateş kombinimi neredeyse tamamladım. Zırha ateş getirmem lazım. Bu itemi elli eme beş Efsun yaptık. yedi eme kendisini aldık. Bir tane de bileziğimiz var. Bizi e, gelmeyen yoran. Şöyle kırk tane Efsun'umuz var. Tık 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 inşallah ikisini de çok yormadan halledeceğiz. Şöyle vurduk. on beş pençe geldi. E, olmaz dostlarım. Buna vurduk. Buna ne geldi? on beş ateş, beş yarı, on ölümsüz, beş absorbe. E bu kafi arkadaşlar. Ölümsüz ateş ve absorbe kombiniyle birlikte bu bir tık edebilir. Bunu bir ayıralım. Şimdilik çünkü ben zaten şey zırha yoğunlaşmak istiyorum. Vurduk. Zırha da arkadaşlar istediğimiz güzel elit veyahut on beş ateş istiyoruz. Bakalım bu zırh bizi yorabilir. on beş şimşek, on rüzgar. Yani ne yaptın itemim? İtemim, güzel itemim. Niye böyle yaptın fıstığım? Şimdi şimşek. Hmm. Hmm, yok yok. Ya yok yok yok, devam. altı ateş on absorbe bin ipi ya. Yapma oyunu. Yapma güzel oyun. altı ateşi kalır mı? Kalmaz. Vurduk. Şimşek ateş S T R ama şimşekle ateş altı. <laughs> Yelpaze gelmiş on beş. Oyunum niye böyle yaptın? Hadi bakalım. Tık. Yelpaze on beş. Yelpaze on beşimiz inşallah geliyor. Bu bizi yoracak gibi. Vurduk bakalım. on beş ateş. Tamam yeter ya. Yani yeter şu anlık çünkü hemen Razo artı meleğe gireceğim bugün. beş de absorbesi var. on beş ateş tam oran. Kötü yani gerçekten iğrenç. Bu da iğrenç. Efsun'da otuz bir kaldı. Neyse güzel. Bir burada bir güzellik var. Meleğimizi yaptık dostlarım. Çok da bir atak yapmadık. dört beş atak yaptık meleğimize. Bizim savaşçımız da burada. Şamanımız da burada. Şamanımız çok iş yaptı. Bizi kutsadı. Sandıklarımızı alalım. üç sandıktan bir yüzem umudum var. üç sandık tabi tatlı. Yarım saatten fazla sürdü ama çok atak girmedik. Birazcık daha ekibi güçlendirebiliriz dostlarım. Bakalım üç sandıktan benim düşüncem elli. Vurdum. otuz M'e aldık bile, güzel başlangıç. Vurdum. on M. <laughs> Benim tahminim tutacak mı acaba? Vurduk.
Tutmadı. İyi ki de tutmadı. <laughs> Güzel tutmadı, iyi oldu. seksen M aldık. Beyaz inciler on beş M falan, on, on beş on arası. Beyaz çok değerli. <laughs> Vallahi bayağı iyi oldu chat ya. Güzel. YouTube pardon, özür dilerim. Meleği kesince aklımıza ne geldi arkadaşlar bu coşku ayakkabısı gelince? Dedim bir okyanus üreteyim yakın zamanda. Zaten Nemere'ye inşallah deneyeceğiz, gireceğiz. Ninja'mız da şamanımız da var. Şuradan bir tane sekiz çıkarırız diyor muyum? üç tane aldım. Şöyle birinciyi vuralım. Birinci yandı. Kötü bir başlangıç. Bu efsunluymuş. Keşke almasaydım. Efsunlu her zaman beni korkutur. Ee, ikinciyi deniyoruz. Vurduk. İki de yandı. <laughs> Bunun geçmesi lazım arkadaşlar. Bu geçmezse çok büyük zarar. E, artı sekiz basalım demişti Twitch'ten bir dostumuz. Bana da mantıklı geldi. Artı yedileri bayağı ucuz. Bunun geçmesi lazım. Tık. Heh, tamam. Tıkı yani kullanmak istemiyordum arkadaşlar. Bu basit bir item için. Ama ne yapalım, mecbur bıraktılar. Kavuçom. Kavuçom sende de abi olumlu işimiz yok. yüzde kırkla geldik bak. Bizi üzersen canımız sıkılır. Sen de bak şu an aramız nötr gibi. Ama bu yüzde kırkla yakarsan bir anda <laughs> negatife gider. yüzde kırk halledersin sen kavuçom. Okyanusumuz bize çok lazım Nemere'de de. Jotun'da da lazım arkadaşlar. Jotun'da kesme planı var kafamda. Hadi şöyle bismillah diyelim. Tıkı kullandık az önce artı basarken. Burada olmaz. Vurdum. Vurdum. Bismillahirrahmanirrahim. Bizim yere gidelim beyler. Bizim de bu da bir geleneğimiz yani. Şöyle üç, iki, bir diyelim. iki, üç, dört diyelim. <laughs> Sağ ol kavuçum. Kavuço da Kavuço da bir şey yapmadı bize. Hep götlük yapıyor. Valla beyler çok moral bozan bir parça açımı oldu. dört yüz tane ay ışığından dört yüz. Bakın dört yüz tane Twitch'te açtık. Ayın yirmi yedisi saat on iki kırk. Gelin izleyin. dört yüz taneden yedi tane parşömen çıktı. dört yüz ay ışığından. Bak hatta leşlerim yerde. Vallahi inşallah şanslı geçer. Hadi bakalım. Arındırma olmadı. Biliyorsunuz geçen kırk tane parşömenle artı altı yapamamıştık. Artı yedi değil. kırk parşömenle yapamamıştık. Bakalım bugün nasıl olacak? Bugün yedi parşömenimiz var. dört yüz ay ışığından açtık. Artı beş oldu. Artı altı oldu. Artı yedi olmadı. Bir an umutlanmıştım. İlk artı altımızı yaptık ama çok şükür bugün de gördük. Artı altı tekrardan olmadı. Artı üç. Parçamız da bitti. Elimize kolumuza sağlık. Videomu izlediğin için çok teşekkür ederim dostum. Buraya kadar geldiysen bir videoya beğeni, bir de kanala abonelik bırakmayı unutmazsan çok çok sevinirim. Kendine dikkat et. Selametle kal.